Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tırcılık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir tırımız var. Arkada da yükümüz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen götürüyoruz. Şöyle hemen taktık. Şimdi basıyoruz gaza. Başlar başlamaz da çarpmayız ya. Lan ne oluyor? Motor direkt hasar gördü. Evet, devam ediyoruz. Şeritte kalma yardımcı. Şuraya yirmide gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta ben de görüntümü açayım da ben de görün. Arkadaşlar çarpa çarpa gidiyoruz valla. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Daha çok donuyor abi ya bu mobil veri açınca. Mobil veri işte. Abi hayır hayır. Evet arkadaşlar görüşürüz. Ben kapatayım, kapatıyorum ekranımı. Tamam, kapattım gördüğünüz gibi. Basıyoruz gaza.
Saat üçte beş gece. Adam
Abicim susar mısın? Video çekiyorum da. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşimin kusuruna bakmayın. Evet devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben de varım. Siz kime baba diyorsanız. Ben kime baba diyorum?
Şuradan dönüyoruz. Hmm, az kalmış tırı bırakmaya. Hmm, devam ediyoruz. Şöyle görünüyor şu an tırı nerede bırakacağımız. Abi yanlış yerine girdik. Bir dakika. Biz, ben nasıl girdim oraya? Arkayı da göremiyorum ki. Şimdi şuradan hemen seçelim şurayı. Ah.
Heh. Evet, geliyoruz. Hayır hayır çarpmamamız gerekiyor. Evet. Çarpmadık. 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 Şöyle uzuncana göstereyim arkadaşlar. Gerisini. Ya da böyle görünmüyor ki. Heh. Şöyle gelelim, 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 gelmeyelim, gelmeyelim, gelmeyelim. Gelmeyelim, gelmeyelim. Heh, gelelim, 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 gelelim. Duralım, bakalım. Gelelim, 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 gelelim. Yeter artık, geldik. Gelelim, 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 gelelim. Ama yetmez mi? Tamam, şimdi anladım. Geri gitmemiz gerekiyor. Şöyle. Hmm. Kaldık. Neden olmuyor?
Aa. Ben kime baba diyeceğimi biliyorum. Saat dokuzda.
Arkadaşlar bir türlü olmuyor. Sonunda bitti. Hı. Dedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakine görüşürüz demeden bir de size şöyle bir arabalarımızı göz gezdirelim. Evet. Şöyle Ferrari'miz var. Birazcık kirli, kusura bakmayın. Plakam bu. T R altmış altı H Ö D dokuz yüz doksan dokuz. Şöyle bir Mercedes'imiz var. Bütün arabalarla sıra sıra gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi tırla gezdik. Bir dahaki sefere bununla gezeceğiz. Bu videonun daha, bir videonun daha sonumuza, sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşürüz. Takipte kalmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Arkadaşlar bu videoyu sizin için çekiyoruz. Bay bay.